Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube kanalınızda nasıl daha fazla görüntülenme alabilir ve bu işten nasıl para kazanabilirsiniz, bunları adım adım göstereceğim. Kanala abone olarak böyle güzel içerikleri sürekli olarak ilkler siz izleyip kendi kanalınıza uygulayarak daha çok fazla para kazanabilirsiniz. Bilmiş olduğunuz üzere arkadaşlar, internetten, YouTube'dan sürekli olarak kendi ticaretinde para kazanmaya çalışan çok insan gördük. Bunu sizler her zaman Social Blade internet sayfasına gittiğinizde buradan kimin ne kadar para kazandığını çok detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Kanal adını yazdığınızda YouTube'dan ne kadar paralar kazandığını, aylık ortalama olarak neredeyse bir milyon dolara yakın bir para kazanıldığını YouTube kanallarını görebiliyorsunuz ve bu gerçek. Sizler daha çok fazla görüntülenme alarak arkadaşlar daha çok para kazanabilirsiniz. Burada tabii ki bazı önemli şeyler var. İzlenmenizin hangi ülkelerden olduğunu ve arka tarafta da ne kadar daha çok izlenmenizin nasıl çalıştığını çok kısa bir şekilde açıklayacağım. Şimdi internete geldiğinizde arkadaşlar YouTube High Pay C P M Countries yazarsanız, şimdi internette sürekli olarak değişiyor ama gelin mesela ilk çıkan karşımıza bakalım. Şimdi her ülkeden bin izlenme başına daha farklı paralar kazanabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, Türkiye'de farklı paralar gelirken İngiltere'de daha farklı paralar geliyor ve dünyanın her yerinde. Şimdi normalde bin izlenme başına Norveç'ten izlenirseniz kırk üç dolar kazanırken arka tarafta Amerika'dan bin izlenme başına on üç dolar gibi para alıyorsunuz. Ve sürekli olarak sizler şu ülkelerden Almanya, Moldova, Alba-, Algeria, South Korea ve diğer ülkelerden ne kadar daha çok izlenme alırsanız arkadaşlar daha farklı para alıyorsunuz. Gelin hep beraber Türkiye'den izlenme aldığınızda ortalama olarak şuradan bin izlenme başına üç dolara yakın bir komik bir rakam para aldığınızı görüyorsunuz. Bu birincisi arkadaşlar. İkincisi, kullanmış olduğunuz bazı videoların içerisindeki key ve words kelimelerinde daha fazla size para kazandığını görebilirsiniz. Bunu daha detaylı şekilde anlayabilmeniz için arkadaşlar Google Ads hesabınıza girmeniz gerekiyor. Eğer yoksa bir tane ücretsiz olarak açabilirsiniz. Ben hemen şuradan geliyorum. Nasıl açılacağını göstermeyeceğim ama çok rahat bir şekilde kendi hesabınızdan rahat bir şekilde oluşturabilirsiniz. Advertising hesabı ve zaten eğer YouTube'dan para kazanıyorsanız da şu anki anlattığım senaryoda bir tane Ads hesabınızın olması gerekiyor ki para bu hesap üzerinden sistemde sizin hesabınıza düşüyor. Şimdi bu ücretsiz olarak çoğu yazılım var fakat ben size ücretsiz olan Google Ads ve en sağlıklı olanı göstereceğim. Ben şu an buradan geliyorum. Tools bölümüne geliyoruz. Eğer sizde Türkçe ise arkadaşlar anahtarlar olarak gözükecek ve Keywords Planner olan bölüme tıklayacaksınız. Şimdi burada kelime başına insanların tıkladığında size ne kadar para vereceğini gösteriyor. Tabii ki bu rakamlar değişebiliyor arkadaşlar. Bunun da bilgisine sahip olmamız gerekiyor. Diyelim ki buradaki senaryoda ne olsun? Bitcoin olsun. Şimdi Bitcoin öylesine yazıyorum ve buradan ülkesini de seçebiliyorsunuz. Farklı ülkeler üzerinden. Diyelim ki Türkiye'de ne kadar yapacaksınız? Get Result bölümüne tıklıyorum. Şimdi burada genellikle bana kelimeyle ilgili bazı kelimeler verecek. Şuraya Amazon'da yazalım. Araştırma amaçlı. Karşımıza bu Amazon'la ilgili bütün kelimelerin datası çıkıyor. Şimdi dikkatinizi çekersiniz. Şurayı yakınlaştırayım. Burada diyor ki top of page bid, yani Açık arttırma üzerinden ne kadar verildi ve bazı kelimelere baktığınızda arkadaşlar, mesela Amazon A W S tıklanma başına sadece bir tıklanma başına seksen altı pound gibi bir para verebiliyor. Eğer bu kelimeleri videolarınızın içerisinde, S E O'sunda, açıklamasında ve taglerinde kullanırsanız bu paralara ulaşabilirsiniz. Daha detaylı bilgiyi ben YouTube'da nasıl hesabınızda para kazanabilirsiniz ile ilgili videoları paylaşmıştım. Eğer YouTube kanalına abone olursanız da böyle içerikleri sizler de kendi kanalınızda yapabilirsiniz. Ben şimdi community bölümünde sürekli olarak sizlerle beraber bu işlemlerin nasıl olduğuyla ilgili videolar paylaşıyorum. Mesela şurada size göstermiş olduğum bir fotoğrafta eğer buradan tıklayabilirsek arkadaşlar, bu sistemin nasıl çalışacağını ve nasıl bu paralara ulaştığınızı görebiliyorsunuz. Normalde YouTube kanalı ortalama olarak R P M'i çok düşükken bir anda bir ay içerisinde iki bin pound'un üzerinde para kazanıldığını sizlere gösterdim ve bir ayda YouTube'dan gelen para. Öteki aylara baktığınızda iki yüz, yüz ve iki yüz üç yüz pound arası bir gelir oluyor ana hesapta. Fakat şurada görmüş olduğunuz gibi February ayında iki bin pound'un üzerinde para gelmiş ve bunu dediğim gibi Okyanus Üniversitesi'nde sizlere nasıl yapıldığını milyoner paketin içerisinde anlatıyoruz. Şimdi sizler de YouTube'dan bu paraları kazanmak istiyorsanız arkadaşlar arkanıza yaslanın ve nasıl yapıldığını sizlere adım adım göstereyim. Ve sizler de kendi kanalınızda yapın. Yapmanız gereken ilk şey öncelikle Python'un en güncel sürümünü kendi bilgisayarınıza indirmek. Yazılım bilmiyorsanız korkmayın. Gerçekten size göstereceklerimle adım adım sizler de bu işlemleri gerçekleştirebileceksiniz. Ve açıklamalarda bu linkleri sizlerle paylaşacağım. İkinci olarak arkadaşlar Visual Studio kullanmış olduğunuz bilgisayarın modeline göre bilgisayarınıza indirmeniz gerekecek. Aynı şekilde kullanmış olduğunuz sürüme göre de değişir. Buradan kendiniz için en uygun olan hangisi, Linux, Mac ya da Windows kullanıyorsanız bu sürümleri indirebilirsiniz arkadaşlar. Ben buradaki senaryoda şu an kullandığım bilgisayar Windows üzerinden olduğu için Windows olan sürümü indiriyorum. Şimdi indirmiyorum çünkü zaten halihazırda bilgisayarda kurulu. Sizler kendi bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Son bir şey kaldı. GitHub'tan vermiş olduğum bu linke gelerek arkadaşlar şuradaki kod bölümünden Download Zip bölümüne gelerek şu an indirdim ben zaten, bu dosyayı indirmeniz gerekiyor. Bunları indirdikten sonra yapmanız gereken şey arkadaşlar çok basit. İlk önce hemen sisteme geliyorsunuz ve size vermiş olduğum sistemde sağa tıklıyorsunuz, zip dosyasını da indirecek. Bunu Extract Here bölümüne tıklayarak arkadaşlar çıkartıyorsunuz ve burada ben zaten çıkardım. Dosyayı açıyorum. Dosyayı açtıktan sonra karşımıza hem Firefox hem de Chrome üzerinden kullanabileceğimiz bir sistem geliyor. Sizler bu sistemi kendi bilgisayarınızda hangi tarayıcı üzerinden yapmak istiyorsanız gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi ben buradaki senaryoda Firefox'u sizlere göstereceğim. Bunu göstermeden önce yapmanız gereken bir şey var. Buradaki dosya boyutuna gelerek C M D formatını açıyorsunuz. C M D karşınıza çıktığınızda gerekli olan dosyaları bilgisayarınıza indirebilmeniz için yazmanız gereken bir kod var. Ben bu kodu sizlere direkt kopyala yapıştır yapmanız için açıklamalar kısmına koyacağım ki olur da yanlış yazmayasınız ya da yazıyorsanız da düzeltme olmasın gibi içiniz rahat olacak şekilde dosyayı yapıştırıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi pip install ara çizgi r requirement Text olarak yazdığınızda gereken bütün dosyaları bilgisayarınıza indirmesini sağlıyor. Bu işin en kolay tarafı, adım adım ilerliyoruz ve çok güzel bir şekilde dosyaları sisteme indirmesini sağlıyoruz. Bu bizim yapmamız gereken ilk şeydi. Şimdi bu kısma geçiyoruz. Eğer hangi sistem üzerinden çalışacaksak arkadaşlar, şimdi yapmamız gereken bazı önemli değişiklikler var. Firefox dosyasına geliyorum. İlk önce Firefox'u göstereceğim. Aynı şekilde yaptığım uygulamayı da Chrome üzerinden de gerçekleştirebilirsiniz. Firefox'u açıyoruz. Firefox'u açtıktan sonra arkadaşlar karşımıza böyle bazı bilgiler çıkıyor. Bu bilgiler belki kafanızı karıştırabilir. Hiç böyle bir şey olmasına gerek yok. İlk önce ne yapıyoruz? Hemen buradan YouTube Bot bölümüne geliyoruz ve YouTube Bot bölümünü açıyoruz. İndirmiş olduğumuz Visual Studio karşımıza çıkıyor. Burada bazı ufak değişiklikler yapmamız gerekiyor arkadaşlar. İndirmiş olduğumuz sunumu indiriyor. Aşağı doğru iniyoruz ve seksen dördüncü paragrafı buluyoruz. seksen dördüncü paragrafı bulduktan sonra burada görmüş olduğunuz gibi bir ara boşluk var. Bu ara boşluğa arkadaşlar yapmamız gereken buradaki süreçte arkadaşlar buraya Executable Path yazıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi direkt zaten karşımıza çıkıyor. Ondan sonra yukarısına bir nokta koyuyoruz arkadaşlar. Üst çizgi burada e, klavyenizden çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Bundan sonraki süre içerisinde indirmiş olduğumuz linki buraya yapıştırıyoruz. Şimdi bu süreçte arkadaşlar e, Windows kullandığımız için buradaki e, slash'ları ikilememiz gerekiyor. Kitapta arkadaşlar buraya iki tane normalde slash'ları ikileyeceğiz. Burada görmüş olduğunuz bütün slash'ları aynı şekilde şu an burada. Sonra yapmamız gereken önemli şeylerden bir tanesi daha demin indirmiş olduğumuz dosyayı arkadaşlar tekrar açıyoruz ve sistemde kullanmış olduğumuz dosyanın şuradaki driver adını alıyoruz, kopyalıyoruz ve tekrar buraya gelip şu kısma yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra buraya arkadaşlar dosyayı X dosyası olarak kaydediyoruz ve sistem şu an bu şekilde kalıyor. Şu ana kadar yapmanız gereken en önemli şeyler buydu. Bundan sonra arkadaşlar bir tane YouTube videosu bulmamız gerekiyor bu süreçte. Hemen gidip YouTube dosyasını arkadaşlar bulabilmemiz için yapmamız gereken, şimdi burada ikinci aşamada şöyle bir durum söz konusu. Hemen yine indirmiş olduğumuz dosyayı buradan açıyoruz ve şuraya arkadaşlar C M D yazıyoruz ve tekrar onu açıyoruz. C M D açtıktan sonra burada dosya karşımıza çıkıyor. Şimdi ne yapacağız? Şimdi dikkat edilmesi gereken en önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar, burada sistemi açabilmemiz için tekrardan çalıştırmış olduğumuz sistemi Python yazıyoruz. YouTube bot olarak yazıyoruz. Tabi bu arada yanlış anlaşılmasın, YouTube'a bot falan atmıyorsunuz arkadaşlar. YouTube bot nokta P Y yazdıktan sonra yapmış olduğumuz yazılım direkt karşımıza çıkıyor. Ve bu sistemde şu an görmüş olduğunuz gibi botu yazmış oldunuz. Şimdi ne yapmanız gerekiyor? YouTube'u açıyorsunuz ya da bir linkiniz varsa onu açıyorsunuz. Gelin hep beraber sizlerle şuradan bir tane YouTube linki oluşturalım. Opera'yı açıyorum buradan. Açmış olduğum sistemde YouTube'a geliyorum.
YouTube'a geldikten sonra izlenmesini istediğim YouTube videosunu buluyorum. E, benim buradaki size önerim, yani kullanmış olduğunuz bir şey olabilir. Örnek veriyorum. Kendi kanalımdan örnek verelim. Akın Yılmaz yazalım. Sizler kendi kanalınız için uygulayabilirsiniz. Ben burada mesela farklı bir şey yapabilirim. İzlenmesi az olan bir tane öteki kanallardan seçebiliriz. Hangi kanal olabilir mesela? Şurada Okyanusi Yılmaz, öteki Okyanusi Medya kanalı olabilir. Mesela burada en az izlenme almış hangisi var? Mesela şu video bir tane görüntülenme almış. Bu videonun linkini alıyorum. Hemen buraya geliyorum. YouTube bölümüne, açıklama bölümüne yazıyorum. U R L'yi yapıştırdıktan sonra burada submit dediğinizde burada videonun görüntüsü karşınıza çıkacak. Buraya da duration olarak dakikasını yazıyorum. Diyelim kaç dakika izlesin YouTube bu botu. Diyelim bir dakika. Siz isterseniz beş dakika yapın ve kaç kere defalarca tekrarlasın diyor. Ben buradaki senaryoda iki diyelim. üç tane. Siz ne kadar çok tekrarlanmasını izlemek istiyorsunuz. Yani buraya yazdığınız her sayınca izlenme alacaktır. Sonra start butonuna basarsanız arkadaşlar dosya otomatikman çalışmış olacak ve sistem YouTube karşınıza açacak. Açtıktan sonraki süreçte arkadaşlar otomatik olarak görmüş olduğunuz gibi videonuzun izlenmesi sağlanacaktır. Bazı durumlarda I P'nizi değiştirmeniz gerekebiliyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar direkt karşınıza çıkıyor. YouTube videosu arka taraftan belirlemiş olduğunuz aralıklarla arka tarafta sürekli yeni bir sayfa açıp hesabınızdan izlenme, görüntülenme yapmasını sağlıyor. Sonra yapmanız gereken tek şey, şu an mesela bu video bir tane görüntülenme almıştı arkadaşlar. Arka tarafta yine YouTube'a geldiğinizde şu an açmış olduğumuz dosyaya baktığımızda mesela şu an bir görüntülenme aldı. Tekrar sayfayı yenilediğimizde aşağı yukarı bir ikinci görüntülenmenin geldiğini görüyorsunuz ve bunu tekrar tekrar yaparak görüntülenme sayınızı arttırabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki dediğim gibi dikkat edilmesi gereken bazı şeyler, lütfen bunu abartmayın ve sürekli olarak hesabınızla ilgili işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Hani burada yapılması gereken şey var. Aynı şeyi Chrome dosyası üzerinden de yapabilirsiniz. Bu kadar basitti arkadaşlar. Ayrıca kanala sizler de abone olarak arkadaşlar bundan sonraki bu şu an bu videoda içerisinde olacak şekilde videonun içerisinde gizlenmiş olan bir kod var. İçerisinde videonun arkadaşlar yapmanız gereken bir kod var. Bu kod on poundluk Amazon hediye kartıdır. Bu Amazon hediye kartıyla e-ticaret üzerinden bulabileceğiniz ve satabileceğiniz ürünleri sizler hesabınıza yükleyerek kullanabilirsiniz. Yapmanız gereken videonun içerisine saklamış olduğumuz kodu bulmanız. Bulduktan sonra Amazon hesabınıza girip bu kodu yükleyerek on pound değerindeki hediye kartınızı ister kendiniz için ister müşteriniz için kullanabileceksiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basıp kanala abone olup bildirim butonunu açarsanız da bundan sonraki atacağımız her videoda da aynı şekilde ilk sizler görebilir. Hemen gidip o videodaki içerisindeki kodu bulabilir ve kodu hesabınıza yükleyerek sizler de kullanabileceksiniz arkadaşlar. Ve bu şekilde sürekli olarak sizler de kendi ticaretinizi hızlı bir şekilde büyütebileceksiniz. Tek yapmanız gereken kanala abone olup Akın Yılmaz kanalına böyle içerikleri kaçırmadan hemen İlk yüklendiği an hesabınıza girip Amazon hesabınıza yüklenmekte. Evet arkadaşlar, bugün göstereceğim bu kadardı. Eğer herhangi bir şekilde bir sorunuz olursa da hem Instagram'dan hem de Okyanus Üniversitesi'nden sizler de bize ulaşabilirsiniz. Instagram'dan Okyanusi Akın Yılmaz yazarak da bizlere her zaman aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz. Sizler de Okyanus Üniversitesi'nde sizlere sunmuş olduğumuz ve sürekli gelişiminizi sağlayacak milyoner paketi içerisinde ne kadar öğrencimizin başarılı olduğunu izleyerek hem sürekli kendi e-ticaretinize yatırım yaparak zamanını kendiniz için kullanarak uyurken bile para kazanabileceğiniz sistemleri geliştirebilirsiniz. Tabii ki bunlar arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle emek ve sürekli olarak çalışmanıza bağlı olacak şekilde değişecektir. Unutmayın, gerçekten kendi kaderinizi yazmak istiyorsanız her zaman bize istediğiniz her yerden ulaşabilirsiniz. Bizler de elimizden geldiğince yardımcı olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Soru ve görüşlerinizi her zaman aşağıda yorumlar kısmında bize yazabilirsiniz. Şimdilik görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.